Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Alperen. Bugün sizlerle Minecraft'ta Hunger Games oynayacağız. İnşallah demir kılıcı buluruz. Ya da elmas kılıcı. Bedwars'a gireceğim ama Bedwars yapabilsem şöyle kapıyı kapatalım.
Ben de varım arkadaşlar. Ben Onur.
Yanımda Onur var abim. Evet. İnşallah diamond buluruz. İki tane ve elmas kılıç yaparız. Bulamazsak da artık demir kılıç yapacağız. Belki bulurum işte. Ya şuna ayarlara bir bak.
Arkadaşlar benim de kanalım var. Onun adı da Oyuncu Çocuk.
Yer kurtarma.
Böyle şeyinde
Cancı.
ekranda OC yazıyor böyle. Kırmızıyla mor mu mavi mi?
Kabak takayım. <laughs> Tamam alalım kabak.
Kabak havalı.
Kabak kafa efendi. Gerekirse eşya verelim. Kabak. Kabak bu mu?
Sola döndür.
Bunun ismi yazmıyor. Evet arkadaşlar, skinimiz Foxy. Yani küçük tilki. Evet. Yusuf ile kabak kafa. Kabak kafa. Kes lan demiş. Dur, kabak yok. Abi koş. Abi. Abi alıyorum şöyle.
Çok yavaş aç.
Al.
Helal.
Hemen giyin üstünü. Şunları giyinelim.
Da eline al şeyi at. Demir baltayı, o daha çok vuruyor.
Evet. Şu adamı öldüreceğim çünkü zırhı var.
Başladı mı vurma şeyi?
Longo gibi bile.
Şu adamları öldüreceğim. Abi Darkly'e gireceksin. Darkly'e gireceksin oğlum. Darkly'e gireceksin. Darkly'e girecek.
Bence o sana kılıcı yok. Bence sen onları boş ver, direkt eve gir. O alır seni. Alır seni.
Lan abi kaç. Kaç.
Bak orada chest vardı.
Abi neden alıyor? Adam benim peşimden geliyor. Adam benim peşimde. Abi hızlı yürüyormuş iyi ki. Ve flash. Aa.
Arkadaşlar şimdi ben oynayacağım.
Aa. Bakalım oynayayım.
İlk Mustafa oynadı. Şimdi ben oynuyorum.
O tarafta değil.
Ben daha çok bilgisayardan oynadığım için.
Bak ona da. Evet, inşallah demir kılıç ya da elmas kılıç bulursun.
Bir dakika sonra başlıyor. Oha. Arkadaşlar dediğim gibi benim diğer kanalıma da abone olursanız sevinirim.
Yalnız ilk videomu. Arkadaşlar belki Pixel Gun gelebilir. 1, 2, 3 ok. Yay. Başlıyor. 1 go. En hızlı yürüyen adam. Flash. Abi bir şeyler.
Hiçbir şey. Bence kaçalım direkt.
Chest arayalım diyorsun.
Aynen. Ben zaten burayı birazcık çok bilmiyorum ama biraz biliyorum.
Ben biliyorum çok.
Zaman tarif edersin o zaman. Hop, eyvah.
Orada filan chest olabilir.
O biraz önden gitsin.
Böyle belki buralarda filan chest olabilir.
Ben şu adama çok yaklaşmayayım.
Yalnız oraya gitme. Orada tuzak var. Buraya gitme bence. Lavın içine düşersin.
İşte adamda silah var.
Mal bende bir şey yok. Niye öldürüyorsun ki? Ha işte.
Abi. Sıra bende.
Al bakalım. Chest'te hiçbir şey alamadım.
Evet. İşte böyle önümü göremeyince sinir oluyor. Hangisine gidiyorum? Ben buna gidiyorum.
Birinci bin. 1 dakika 15 saniye sonra oyun var.
Ve nya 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 nya. İnşallah bu oyunu kazanırız. Yalnız ben bu map'i indirmiştim. Ama geri sildim. Ya bak şu tarafa mı gideyim, bu tarafa mı?
Ay, neresi yakın gelirse oraya. Bak bence şuraya git. Dön. Şurada.
Buraya.
Orada sen. Ha, bak bak şurada.
Orada chest var diyorsun. Ya şu adamı öldüreceğim.
Ha, adam yok. Adam VIP.
VIP yapmak için
Bak yazdı. Team yazacaktı.
E'm yazmış. Türk var mı diyeceğim.
Dur hayır başlıyor. Koş.
Abi koş. Zaten chest. Bir tane chest. Oo.
Oo tamam.
Abi tamam.
Hemen sen arkandaki chest'i hiç kimse açmadı.
Bunu açtılar. Abi ama yemekler en önemlisi.
Hemen oradan git.
Nereden?
Fark etmez, git bir yerden. Şimdi vuracaklar. Chest ara.
Heh.
Aa chest. Adam almadı.
O abi.
Oo bitti. Hemen eline tahta kılıcı al. Giysileri giy. Bir yere geç.
Abi kaçayım öyle.
Mustafa bence herkes gidiyorken şu köşeye gir. Aa chest.
Onu almışlar zaten.
Aa.
Almamışlar.
Allah Allah.
Abi adam vuruyor. Adam vuruyor.
Her şeyin gitti.
Abi eline bir kılıcı al.
Niye gitti?
Ben de bilmiyorum. Pantolon.
Gitme oraya. Alırlar.
Bak şunu öldüreceğim. Şunu öldüreceğim. Çok güzel kardeşim.
Oh.
Oo, şu balta çıktı. Dur, şunu öldüreceğim.
Dur sen alır.
Abi aldı ya.
Şimdi ben oynuyorum.
Al sıra sende ama 15 daha saniyeden sonra videoyu yükleyemiyoruz ona göre.
Nasıl?
Evet.
15 saniye geçti ki çoktan.
Abi hepsi öyle. Bence çık tekrar gibi. Ben öyle yapıyorum hep.
Başka server'a mı atıyor?
Hayır.
Evet.
Bedwars çekeceğiz de.
Başka server'a attı.
Ne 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 ne.
Aa, ben bunu çok iyi biliyorum. Tamam.
Ben de biliyorum.
Eyvah, yanlış tuşa bastık. Şuna bas.
Yanlış tuş, yanlış tuş.
Tuş dediğimi senin.
Tuş tuş.
Hiç kimse yok.
Abi çok kasıyor.
Bir şey oldu. Bu map'te mi kastı?
Ya dur. Oyunu kapatıp yeniden ama bak durdu oyun.
Dur.
Bak gene don.
Dur hemen kapatıp açalım.
Evet. <laughs> Sonra bu sefer bu çıktı.
Başımıza ne çıktı ulan?
Ne? Ne? Na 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 na.
Bunun adı tamamen şanssızlık.
Ah, arkadaşlar bana bir paket getiriyorlar kargodan.
Sen konuş.
Belki onu açma videosu daha çekebilirim.
Ne aldınız ki?
Bu sürpriz olacak.
Söyle.
Ben mi?
Evet, bilgisayar mı?
Çünkü sen değil. Abi kas. Abi böyle oldu. Neyse. Burada da bitirelim mi videoyu?
Dur bir daha deneyelim, olmazsa bitirelim.
Evet.
İnşallah.
Ama sana bu sefer bu çıktı ya. Çok kasıyor.
Dur geriye dönelim, biraz açılsın tablet de.
Hı.
Tamam.
Lan nereye gideceğiz? Ha, o tarafa.
Kapı çaldı, ben birazdan gidebilirim.
Yalnız şey ya.
Ne aldınız oğlum, merak ettim. Ha, vip vip vip. Bilmek istiyorum.
Abi <laughs> hepsi dolu. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bye bye.